13. Altın Kiraz Dostluk Futbol Turnuvası kura çekimine katılan Kocaelispor eski teknik direktörü Güvenç Kurtar, Kocaelispor'un bu sezon yaşadığı şampiyonlukla ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Ya tabii ki çok sevindik yani. Kocaelispor benim çocuğum gibi, öyle diyeyim. Onunla birlikte yatıyoruz, kalkıyoruz, onunla üzülüyoruz, onunla seviniyoruz. Çıktığına çok sevindim. Ta artık malzemecisinden tam başkanına kadar herkesi, teknik heyeti, futbolcuları, bütün çalışanları, taraftarlarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. İşte bundan sonra da bu başarıların devamını diliyorum. Yani çıktık. Süper Lig'de de bir aynı başarıyı göstermesini dilerim. Tabii bunun için de hazırlıklar lazım. Herhalde gerekeni yönetim yapıyordur. Öyle tahmin ediyorum ki sene inşallah güzel bir Kocaelispor seyrederiz. Bizim zamanımızdaki gibi, diğer arkadaşların zamanındaki gibi. Hani böyle rakiplerine hani bir laf vardır ya, kök söktüren, böyle işte Kocaeli deplasmanına giderken acaba ne yapacağız diyecek zihniyetleri tekrar gündeme getirmek istiyoruz. Tebrik ediyorum.